Geleceğini düşünerek, her türlü fedakarlığı yaparak, ama her türlü fedakarlığı yaparak siyasetteki çizgisini belirler ve siyasetteki analizlerini böyle yapar. Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nin hiçbir mensubundan, il başkanından, merkez ilçe başkanından, belediye başkanından küçük hesaplara dayalı bir siyaset, küçük hayallerle değerlendirilebilecek bir siyaset kimse beklemesin. Dün olmadı, bugün olmayacak, yarın da olmayacak. Dolayısıyla inandığımız değerler üzerine biz siyasetimizi şekillendiriyor, şekillendiriyoruz. Liderimizden aldığımız talimat, liderimizin ufkunun gösterdiği yol, liderimizin vizyonunun tabiri caizse ortaya koyduğu yol, lider, liderimizin ferasetinin bize gösterdiği yol üzerinde siyaset yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Onun için kimse bizi ufak tuzakların içerisine, basit hesapların içerisine sokabileceğini zannetmesin. Ha bu şu da demek değildir ki inandığımız değerler üzerine az önce de ifade ettim. Söylenmesi gereken her şeyi hiç çekinmeden, hiç yüksel, yüksünmeden bugüne kadar nasıl söylediysek hem Türk milleti adına, hem Türk devleti adına, hem de Kastamonu'daki Milliyetçi Hareket Partimizin siyaseti adına eğmeden, bükmeden söyleyeceğimizin bilinmesini istiyorum. Gergin bir siyaset yürütmek istemiyoruz. Bunu çok net ifade ediyorum. Ama şunu da altını çizerek söylüyorum. Öyle gerçek gerçek konuşup da bizim az önce ifade ettim, biz değerler üzerine siyaset yapıyoruz. Böyle yapıyoruz diye de topluma kendilerini naif gösterip bizi de gergin siyaset yapıyor imajına sokmalarına asla müsaade etmeyeceğiz. Onların gerçek konuşurken, mülayim mülayim konuşurken suçluluk psikolojisiyle konuştuklarını biliyoruz. Değerli basın mensupları.
Onlar kendi suçlarını biliyorlar. Ne yaptıklarını biliyorlar. Geçmişlerini biliyorlar. Suçluluk psikolojisiyle oturup ekranlarda öyle kırıtarak, naif naif konuşarak, bakın biz sakin sakin siyaset yapıyoruz da karşı taraf efendim siyaseti geriyor modeline girmeyecek kimse. Buyurun başkanım. Ayrılmıyor musunuz? Peki. Bir başkanımıza, belediye başkanımız ayrılıyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Onun için kimin ne planladığını önümüzdeki süreç itibariyle Kastamonu için konuşuyorum artık. Kimin nasıl bir strateji izlediğini çok net biliyorum, biliyoruz. Onun için az önce ifade ettiğim gibi kendilerine güzellemeler düzdürerek siyaset planlıyor iseniz Milliyetçi Hareket Partisi tabii ki bu siyaseti inandığı değerler üzerine karşılıksız yapıyor. Hizmetlerini karşılıksız yapıyor. Hep ifade etmişizdir. Liderimizin ifadesidir. Biz bu ülkeyi karşılıksız sevdik. Biz önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen bir siyasi hareketiz. Bunu derken de şunu kimse aklından çıkarmasın. Siyasi muhataplarıma söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir kurumsal kimliğini Allah kuluna rencide ettirmem. İki, Milliyetçi Ülkücü Hareketi, hareketle kimseyi dalga geçtirmem. Ya partimizi ciddiye alırsınız, partimizin kurumsal kimliğini ciddiye alırsınız ya da muhatap olmazsınız. İki yol var. Bunun ortası yok. Bunu baştan ifade edeyim. Onun için biz öncelikle şunu ifade edeyim sizlere. Süreç içerisinde biz Adalet ve Kalkınma Partisi ile iki bin on altı on beş Temmuz itibariyle Türk milletinin de gönlünde oluşturduğu bir ittifak ortaya çıktı. Yani biz bu ittifakı masa başında falan kurmadık. Daha sekiz dokuz ay oldu, o süreçleri hatırlıyorsunuz. Altılı, yedili, sekizli, ayağı, bacağı, kolu, parmağı olan bir ittifak vardı ya. Oradan esinlenerek bunu söylüyorum. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi ile o hain darbe girişiminden sonra milletimizin Gönülde oluşan bir ittifakı ete kemiğe büründürdük tabiri caizse. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Kurumsal altyapısı oluştu. O gün bugün politikalarımızı, Türk milletinin geleceği için oluşan politikaları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bey ve Milliyetçi Ülkücü Hareketi lideri Devlet Bahçeli Bey bu siyaseti tanzim ediyor. İyi ki de ediyorlar. Biz Cumhur İttifakı'nın Türk milletinin yarınları için çok önemli olduğunu biliyor ve idrak ediyoruz. Ve o gün bugün hiç sektirmeden kamuoyundan da takip ediyorsunuz. Liderimiz bu konuda çok hassas. En ince ayrıntısına kadar bir ve beraber yürüttük. Bunu öncelikle ifade edeyim. Adalet ve Kalkınma Partisi bazen kaçırıyor arkadaşlarımız, bizim Cumhur İttifakı ortağımızdı. Ama şöyle bir durum var değerli basın mensupları. on dört, geçen de on dört Haziran demişim, böyle bazen takılıyorum. on dört Mayıs'ta siz de basın mensupu olarak demiyorsunuz ki ya bu on dört Mayıs değil on dört Haziran. Öyle de yazmışsınız gazetelere zaten. Şimdi on dört Mayıs'ta bir seçim geçirdik. Allah'a hamdolsun ki Türk milletinin feraseti Cumhur İttifakı'nı başarılı kıldı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura kaldı. İkinci turda da Sayın Cumhurbaşkanımız geçen basın toplantısında da ifade etti. Kahir ekseriyetle seçilerek Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı oldu. İyi ki de olmuş, iyi ki de milletimiz bu kararı vermiş. Daha sonra yaşanan pespayelikleri, kepazelikleri, o karşımızda oluşan güruhla ilgili hep beraber gördünüz, görüyorsunuz, görmeye de devam ediyorsunuz. Niye genel siyasete giriyorum? Hem Cumhur İttifakı'nı ifade etmek için hem de ben on yedi Mart'a kadar Milliyetçi Hareket Partimizin Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Biliyorsunuz adaylık için Merkez Yönetim Kurulu üyeliğinden istifamız gerekmiyor. Dolayısıyla karşımızda da dedim ya dün akşam öyle gevşek gevşek çıkmış, kendini böyle e, farklı modele de sokmuş.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclis üyesini dinledim. Yok, gerilmedim hiç. Rahat olun. Yani söylediklerinin yüzde doksanının yalan olduğunu biliyorum zaten. Yani Kastamonu bir de böyle bir görevimiz var. Bunun yalanlarını ben buna söyledim aslında bak. Benim ismimi bir de ağzına alma. Bir de çekti gitti, aslında sevindim ben. E, Kastamonu'dan siyaseten sıyrılıp gitmesine ama bulaşık adam. Aralaşmıyor. Partinin il başkanı var. Partinin aday diye pompaladıkları onların Hasan'ı var. Onlar da tık yok. Bu arkadaş devamlı böyle geveze kargalar gibi konuşuyor. Şimdi dünkü konuşması da şöyle bir dikkatimi çekti. Ya Hatırlatında beni aradı. Böyle nezaketler de var. Hayırlı olsun diye ben de teşekkür ediyorum. Hatta dedi ki kimi istiyorsun aday başkanım? Gönder dedim size Hasan'ı. Madem ismi konuşuluyor. Ama bir şart koştum. Dedim ki gönder gönder de milletvekilliğinden istifa edip gelecek. Öyle yok. Burası İstanbul değil. Buranın nüfusu belli. Bir yere hedef koyuyorsanız, bu hedefe de inanıyorsanız bir tarafta milletvekilliği. Ya seni sekiz ay önce bu millet öyle ya da böyle. Biz demokrasiye inanıyoruz. Milletvekili diye göndermiş. Hayırdır? Hayırdır, hayırdır. Şimdi Kastamonu'da Cumhuriyet Halk Partili bir aday mı bulamıyorsunuz? Yani işi gücü yok Kastamonu'nun. Bir tarafta sizin Hasan, bir tarafta Hikmet Erbilgin. Başka Cumhuriyet Halk Partili yok yani. Biri şimdi diyor ki kendi öyle alıyor. Şimdi çıkacak diyor, diyecek ki diyor bunlar yabancı, evet öylesiniz abi. Biriniz Boyabat'ta, biriniz kimi tevatüre göre Denizli, kimi tevatüre göre Afyonlu. Hiç mahsur yok. Ondan sonra bak Hikmet Erbilgin bir kıyaslama yapıyorsun. Vezir Köprülerle bir kıyaslama yapıyor. Güya onlara şey yapacak. Yani size de böyle diyor. Ya değil değil, biz onlarla iç içeyiz. kırk senedir öyleyiz. İki, ya sen de kendini yabancı derken ben senin memleketinle ilgili yabancı demiyorum ki. Sen Türk milletine yabancısın. Türk devletine yabancısın. Türk'e yabancısın. Müslümana senin yabancılığın bu, bu. Ben sana örgütçüsün diyorum.